Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayım. Ee, güzel bir çalışma feneri var bu sefer elimizde. Ledlenser e, W bir R Work olarak geçiyor. Ee, yine e, Ledlenser'ın e, bana yönlendirmiş olduğu bir ürün e, elimizde şu an. E, gördüğünüz üzere zaten kutunun üzerinde bazı bilgiler var. Yine yedi yıl garantisi, rechargeable yani şarj edilebiliyor ve e, güzel bir olay, U S B Type-C ile şarj edilebilen, e, klipsi olan, takma klipsi e, ve e, manyetik bağlantısı olan bir e, fener var elimizde. E, gerçekten bu da nedir? Bizim hoşumuza e, giden durumlar. Şimdi fenerle alakalı bazı bilgileri buradan vermek istiyorum. E, fener arkadaşlar iki modlu. Yüksekte iki yüz yirmi lümen, e, düşükte, e, altmış lümen, e, bir buçuk saat yüksekte, e, yedi saatte düşük lümende çalışabilen, e, arkadaşlar yeterli, e, seviye, e, hani bize yeterli seviye sunan yedi saat altmış lümende, e, hiç fena değil çalışma için. Zaten birazdan bahsedeceğim. Burada da diğer bilgilerini görüyorsunuz. altmış bir gram çok hafif, I P elli dört sertifikasına sahip, Lion bataryaya sahip ve altı bin beş yüz, e, Kelvin'de, e, ışık, e, rengi, e, bize burada söylüyor. Zaten C R I'si yetmiş. E, tabii burada bir atım vesaire distance yani, e, mesafe anlatmıyor. E, çünkü bu bir, e, çalışma feneri arkadaşlar. Yani bu önünüzü görmesi gerektiren bir, e, kimlerin, e, işine yarar? İşte, e, tesisatçının, elektrikçinin, e, oto elektrik olur, oto tamir olur gibi. Şimdi şöyle kutusunu açacağım ben. E, ki yani bu kutu da bu ürün için biraz da büyük olmuş arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim açıkçası. Şöyle, e, kutumuzu da açalım. Hani bu kadar, e, büyük bir kutuya gerek var mı derseniz hani bence de yoktu ürün çünkü <laughs> gördüğünüz üzere şurada şöyle bir ürün. Ürünümüz bu. İçerisinden ne çıkıyor derseniz içerisinden Type-C çıkıyor. Type-C to Type-C, yani iki tarafı da Type-C'ye bağlı. Artık yeni nesillerde biliyorsunuz her iki tarafta Type-C olarak, e, gelmeye başladı. E, sebep sorarsanız, e, artık, e, telefonlarda bile adaptörler, e, Type-C ile çalışıyor. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi hani burada da zaten bize, e, söyledi altmış bir gram hafif, e, koblete sahip, iki yüz yirmi lümen, e, en büyük güçte, en yüksek güçte, altmış lümende düşük güçte bize, e, ışık verebilen tek tuşlu, burada dört tane, e, ledden, e, şarjını gösteren, e, bir çalışma feneri var elimizde. Bakın burada neyimiz var? E, klipsimiz var. E, klipsimiz bu şekilde mandallı, yani klips mandal şeklinde diyebiliriz. Mandallı bir yere tutturabiliyoruz. Ama sadece o kadar mı? E, bu mandal, e, gördüğünüz gibi üç yüz altmış derece dönebiliyor. Bu güzel bir olay. Bunu bu tarafa döndürdük. Ardından kafamız arkadaşlar direkt yüz seksen derece dönebiliyor. Bu da çok güzel. Yani şöyle yakanızı assanız bu şekilde, şöyle yakanızı astınız. Bunu yine istediğiniz yöne çevirebiliyorsunuz. Buradan şöyle çevirip Şapkanıza ya da baretine, baretinize astınız, yine bu şekilde çalışabiliyorsunuz. Gerçekten hani flexible, e, Türkiye'de e, esneklik diyebiliriz Türkçe karşılığı, esnek çalışabilme kabiliyetine sahip e, bir e, çalışma feneri olmuş. Nedir? E, W bir R Work diyebilirim. E, bakın şuradan da şöyle hemen açtığınız zaman, şu taraftan açılıyor galiba. Şuradan da şöyle açtığınız zaman burada da Type-C olarak şarj ediliyor. Zaten burada şarj göster-, göstergesi bir, iki, üç, dört olarak işte sıfır yirmi beş, yirmi beş elli, elli yetmiş beş, yetmiş beş yüz gibi, e, bunu gösterebiliriz. Şimdi hemen bastık. Bakın altmış lümen ve iki yüz yirmi lümen. Çalışma mantığı altmış lümen, iki yüz yirmi lümen bastınız kapandı. altmış lümende bastınız. Belli bir süre sonra kapattınız. E, iki yüz yirmi lümene geçmez. Çünkü artık, e, orada çalışıyorsunuzdur. Bir daha iki yüz yirmi lümeni istemezsiniz ama iki yüz yirmi lümen için iki kere basmanız gerekiyor. Kapatmak için de tek basmanız yeterli. E, fenerin, e, tamamı bu. Ama, e, arkadaşlar o kadar, e, flexi diyebilirim ki, işte flexi de işte Türkçe esnek diyelim artık Türkçesi. Esnek ki, e, hani bakın şu şekilde, e, bir yere, e, astınız, yine sağ solu görüyorsunuz şu şekilde dönebiliyor. Yakanıza astınız, bu şekilde çalıştınız. Baretinize astınız, şöyle, e, yine bir kafa feneri gibi kullandınız. Hatta ben biraz işi abarttım. <laughs> Bareti getirdim. Bakın arkadaşlar, barete taktınız. Şöyle duruyorsunuz. İster aşağıya, ister yukarıya, isterseniz sağa sola baretinize taktıktan sonra her tarafta, yani bir çalışan bir elektrikçi, şantiyede çalışan bir elektrikçi, şantiyede çalışan bir tesisatçı ya da evlere tesisat yapmaya giden bir usta, bir elektrikçi, bir oto tamirci. Ee, arkadaşlar hani ne sayarsanız sayın bunu çok rahat bir şekilde bakın kullanacaktır istediği yöne. Bu, bu çok, yani bu esneklik müthiş. Yani her yere <laughs> sizi ulaştırabiliyor. E, bu konuda gerçekten, e, çok güzel. Yani burada bir mühendislik var. Şu anlamda mühendislik var. Ne yapabiliriz demişler. E, <clears throat> bu şekilde bir, e, tasarımla gördüğünüz üzere, e, her yöne çevirebileceğiniz, her yöne bakabileceğiniz, anlık bakmak istemiyorsanız, e, önünüz karanlık olsun istiyorsanız yukarıya aydınlatırsınız. Nereyi aydınlatmak isterseniz oraya dönebilen bir sisteme sokmuşlar. E, şimdi baretten çıkartalım. Şöyle. E, neye takalım? Evde bir tane böyle bir şapka buldum arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. E, tabii çalışma şapkası böyle olmaz ama diyelim ki avcı, çalışma vesaire. E, baktınız, evet burada biraz daha, e, sıkı tutuyor gördüğünüz üzere. Burada da yine aynısı, bir usta eve geldi, kafasında şapkasıyla beraber çalışıyor diyelim. Bu şekilde bununla çalışabilir çok rahat. Bildiğiniz direkt work derken gerçekten work arkadaşlar. Yani outdoor'a, kampa vesaireye gider mi derseniz, yani çok soft, e, yapacaksanız gider diyebilirim. Çünkü iki yüz yirmi lümende bile, e, yani benim ölçümlerim ki ölçüm vermemişler, e, bir, e, atım ölçümü. Ben yirmi metre buldum. Bu da size on metre demek. Yani bu, bunu gördüğünüz üzere zaten koblet. Yani bu kobletle geniş açıda verecek size, e, çalışma ortamı sunacak. Şöyle bakın, şöyle hafif bir yukarıya kaldırdığımda O kadar geniş açıyı, o kadar geniş alanı bize verecek ki gerçekten çok geniş veriyor. E, bizi çalışmamıza e, çok rahat bir şekilde çalışmamızı sağlayacak bir e, fener arkadaşlar. Bu, bu budur yani. E, bakalım buraya, burada demek ki metal olan ne var derseniz. Elimde de o kadar çakı var. Çakıları getirmemiş miyim bilmiyorum. Hemen bir durdurayım da bir çakı getireyim, tam gösterelim arkadaşlar. Evet, çakımız da geldi. Yani şöyle gördüğünüz üzere burada bakın dört tane manyetik bölge var. Bu şekilde buraya da yapışabilir. Bu şekilde buraya da yapışabilir. Böyle. Dördünde birden de tutturup çalıştırabilirsiniz metal bir yüzeyde. İşte yine diyorum, tesisatçısınız, yan tarafta hemen çamaşır makinesi var. <laughs> Çamaşır makinesine bağladınız. Tesisatçıdan kastım evlere giden. İşte otoelektriksiniz, kaportaya zaten tutturdunuz vesaire. Yani her tarafa çok rahat bir şekilde e, dönebilen esnek bir e, ne arkadaşlar? Çalışma feneri olmuş. Tabii ki e, kasa kalitesine bakarsanız bu plastik bir gövde. E, hani e, yapısı A B S'dir diye tahmin ediyorum. E, plastik bir gövde. Şurada mandalın kalitesi çok iyi. Buna diyecek tek kelime yok. E, şeyler çok yeterli bir şekilde tutuyor e, mıknatıslar. Mandalın kalitesi, buradaki yayın kalitesi çok güzel. E, kasa kalitesi dediğim gibi plastik. E, hani e, olduğu kadar olması gereken de bu. Sonuçta fiyat bandı belli, e, bulunduğu pozisyon belli. E, çalışmak için de bunu hafif yapmak lazım dediğim gibi. E, o yüzden bu bu şekilde düşünülmüş. Yine I P elli dört sertifikası, yani e, bir iş yapıyorsunuz, tesisatçısınız, su sıçradı. Su geçirmiyor arkadaşlar. İşte su döküldü üstüne, su geçirmiyor arkadaşlar. Bunda bir problem yok. Bunu da e, bilin isterim. Yani e, çok fazla dediğim gibi bunu hani e, sahada testini yapmayı da çok düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Yani dediğim gibi yirmi metre atımı olan bir e, feneri ki tesisatçılık yapıp bir araya girmem <laughs> lazım açıkçası size tam olarak anlatabilmem için. E, bence çok gerekli değil. E, feneri bu şekilde bilin ama e, ben şu ma- mantıkla ta- tavsiye ederim. E, kaliteli, şarjlı, e, güven verecek, bastığınızda çalışacak bir fener mi arıyorsunuz? Bir çalışma ışığı mı arıyorsunuz? İşte tesisatçı arkadaşlar, otoelektrikçi arkadaşlar ya da oto tamircisi arkadaşlar ya da şantiyede bir e, e, ne diyelim e, işte adı aklıma gelecek güzelce, tersane diyelim daha doğrusu. İşte tersanede olabilir, bir makineci olabilir, her şey olabilir ya. Bir elektrikçi panoyu açıp bakabilir. Bunları çok fazla böyle e, sıralayabiliriz. E, burada hafif, her zaman yanınızda bulunabilecek, her yere bağlantı noktası var ve esneklik olarak da her türlü işinizi görecek bir fenere mi ihtiyacınız var? Çok pahalı da değil arkadaşlar. Bunu edinebilirsiniz. Ben bu minvalde tavsiye ederim. Zaten Ledlenser'ın kalitesi zaten yedi yıl garanti. Yani bu çok güzel bir olay. Her seferinde ben bunu tekrar ediyorum ama yedi yıl garanti gerçekten müthiş bir olay. Burada da görüyorsunuz zaten benim eski Ledlenser'larım. Burada bir T on dördümüz var. Baba.
Müthiştir. E, bu eski değil, yine Solid Line'ın S T altı T C, e, minik tam görev adamı. Burada E D C'lerin kralı diyebilirim. E, Ledlenser P beş R. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Gerçekten yok. Müthiş. Tabii şimdi buradan rol çalmayalım ama böyle ufak ufak da arada e, size göstereyim istiyorum. Burada i dört R C R I. Bunlar benim koleksiyonumun ürünleri. E, daha birçok var tabii ki. Bunlar sadece şimdilik şöyle e, dizmiş olalım diye koyduk bu tarafa. Ama e, W bir R Work e, işinin ehli. E, gerçekten çok rahat, hafif, yanınızda bulunacak. Aldınız çantaya attınız, çantadan koydunuz, şapkanıza taktınız, yakanıza taktınız, e, olmadı bir yere yapıştırdınız. Size dilediğiniz aydınlığı ki altmış lümen bile, bakın altmış lümen bile çok rahat bir tesisatçının işini görür, otoelektrikçinin, ototamircinin işini görür. Hadi lazım oldu, iki yüz yirmiyi açtınız. Bence çok lazım olmayacaktır bu minvalde ama e, altmışla işinizi çözer. Hadi e, gittiğiniz yer karanlık, iki yüz yirmi lümenle de önünüzü görürsünüz ki iki yüz yirmi lümende size bir buçuk saat, e, altmış lümende de şu kadarcık alet yedi saat size çalışma ömrü veriyor. E, bence olmuş arkadaşlar. E, tavsiyemdir. E, fiyatına göre her türlü tavsiyemdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar e, test yapmayayım dedim ama yine de dayanamadım. Şöyle kendi evimin e, elektrik tesisatına doğru şöyle bir <laughs> bakalım arkadaşlar. Bakın şu an altmış lümende şöyle bir elektrikçinin gördüğünüz gibi burada sigortayı e, görmesi. Şu an kapkaranlık bir ortamdayım. Bütün ışıkları kapattım. E, ki altmış lümen böyle bir güç veriyor. Kapattığımda böyle. Şimdi iki yüz yirmi lümen açtığımda gerçekten çok parlıyor. Fazla parlak oluyor. Böyle yukarıya doğru tutturabilirim mesela. Yukarıdan yansıma yaptırabilirim. Daha e, difüze edilmiş bir ışıkla karşılaşabilirsiniz. Böyle yaptığınızda biraz daha parlar. Ama dediğim gibi bakın altmış lümende şu an altmış lümende bile burayı çok rahat müdahale edecek. Burada işinizi çok rahat görecektir. Aydınlığa sizi e, ulaştırıyor. O yüzden dediğim gibi e, tam bir e, işe yönelik fener arkadaşlar. E, Bu tesisatçı, yine söylüyorum, elektrikçi, her türlü e, bu tarz e, arada derede iş yapanların e, müthiş kurtarıcısı olacak bir e, fener olmuş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.